Herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu güzel iki renkli modeli çalışacağım Allah izin verirse. Bu modelimiz iki sıradan oluşuyor. Çok cici, güzel, şık bir model. İstediğiniz her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu modelimizin arka yüzü. Bakın arka yüzü de çok güzel. Önü ise boncuk boncuk. Yani her türlü renge, bebek örgülerinize, anne örgülerinde, erkek çocukları için, büyüklere dahi olabilecek güzel, harika, şık bir modelimiz. Dediğim gibi iki sıradan oluşuyor. İki sıradan ve tek ilm, çift ilmeden oluşuyor modelimiz. Bu şekilde yakından görünüşü. Evet, İnşallah hemen anlatmaya başlayalım. Evet, modelimizi kurmaya başlıyorum. Bir tane ters örüyorum. Birini boş olarak alıyorum. Bir ters örüyorum. Bir boş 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 alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir boş alıyorum. Bir ters örüyorum. Bir boş, bir ters, bir boş, bir ters örüyorum. Bir boş alıyorum, bir ters örüyorum. Bir tane boş aldım, tekrar ters örüyorum. Bir boş alıyorum, bir tane daha ters örüyorum. Bir boş, bir ters, bir boş, bir tane örüyorum ve dönüyorum. Ön yüzde ise ilmelerimizin tamamını beyaz ipimizle ters olarak örüp sıranın sonuna kadar bu şekilde tamamlayacağız. Arkada ise sırayı tamamlıyorum. Ve şimdi yeşil ipimize geçiyoruz. Yeşil ipimizde ise Burada beyaz olanı, şu altı beyaz, kendi beyaz olan ilmeğimizi örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği örüyorum. Diğerini örmeden alıyorum. Örüyorum, boş alıyorum. Beyaz olan bir iki sıra beyaz olan ilmeğimizi örmeden alıyorum. Altı yeşil olanı örüyorum. Boş alıyorum, ters örüyorum. Boş alıyorum, ters örüyorum. Boş alıyorum, ters örüyorum. Boş alıyorum, tekrar ters örüyorum. Boş alıyorum, ters örüyorum. Bu altı bir iki olan boş olarak alıyorum. Altı yeşil olanı bu şekilde örüyorum. Boş alıyorum, örüyorum, boş alıyorum, örüyorum. Tekrar boş alıp örüp boş olarak alıyorum, dönüyorum. Ön sırada ise ilmelerimin tamamını ters olarak örüp gidiyoruz. Bu şekilde bir kez daha göstermek istiyorum. Bu ilmeğimizi örmeden atlıyorum. Bunu ters olarak örüyorum. Bunu ise örmeden alıyorum. Bir tane ters alıyorum. Bunu örmeden alıyorum. Bir ters, bir boş, bir ters, bir boş, bir ters, bir boş, bir ters, bir boş, bir ters, bir boş. Bu şekilde bazen şaşırabiliyorum. Beyaz olanı atlıyorum. Diğer ilmeği örüyorum. Atlıyorum, örüyorum. Boş olarak alıyorum, örüyorum. Bunu da boş olarak ve ön sırada tekrar hepsini ters olarak örüyorum.
Sıranın sonuna kadar bu şekilde ilmelerimiz kayıyor. Bir sıra beyaza gelirken bir sıra yeşile geliyor. Arkada ise arka görünüşü bu şekilde. Tekrar yeşili alıyorum. İlk ilmeğimizi örüyoruz. Beyaz olanı örmeden alıyorum. Yeşil olanı örüyorum. Diğerini örmeden alıyorum. Bu şekilde sıranın sonuna kadar tamamen dizeceğim. Tekrar ön yüzdeyim ve ilmelerimin tamamını atlamadan hepsini tek tek terse çevirerek örüyorum. Bu şekilde dikkat etmezseniz kayabiliyor arkadaşlar. Çok gösterişli, harika bir model. Her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yine arka yüzdeyiz. Modelimiz arka yüzden kuruluyor. Bunu örmeden alıyorum. Yeşil olan rengi örmeden alıyorum. Beyaza geçtiğim için. Alt tarafta beyaz olan ters olarak örüyorum. Diğerini örmeden alıyorum. Bunu örüyorum. Diğerini boş olarak alıyorum. Yeşil olan rengi örmeden alıyorum. Altta beyaz olanı örüyorum.
Diğerini örmeden alıyorum. Bir boş, bir dolu. Dikkat ederek örersek şu şekilde bunu boş alıyorum. Diğerini örüyorum. Bunu boş alıyorum, örüyorum, boş alıyorum, örüyorum. Tekrar boşaldım, ördüm ve boşalıyorum. Evet arkadaşlar, güzel, şahane bir model. Bugün de evet arkadaşlar, güzel bir model anlatmaya çalıştım. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.